Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Dilara soracak. Ben de cevaplayacağım. Ve yüz tane dondurma yeme challenge gibi bir şey yapacağız. Önüme koyayım da hemen başlayalım mı isterseniz?
Evet.
Hadi başlayalım. Çok ağır arkadaşlar. Gerçekten ağırmış. Şimdi Dilara sormaya başlarken ben şöyle bir tanesinden başlayayım bari. Ben Magnum'un beyaz olanından. Sen?
Ben hmm, karamelli.
Hangisini istiyorsun? Sen bunu istiyorsan bunu al. Karamelli mi? Hangisi?
Şunu istiyorum.
Bundan mı istiyormuş acaba Dilara? Ah.
Ay.
<laughs> Neyse açalım da öyle başlayalım.
Sorayım mı?
Ha, başla bakalım.
Nerede yaşıyorsun il olarak? Ay, il versen merak ettim demiş.
Tabii ki Antalya'da yaşıyorum. Bunu herkes bilir. Buraya bir tane bez koymuşuz numunelik dur. Şu bez çok kötü <laughs> görünüyordu. Her şey o beze bağlıymış, her şey düşüyordu. Yapma. Düşme ya. Şimdi ben Antalya'da yaşıyorum bildiğiniz üzere. Devam et.
Hmm.
Hmm.
Telefonun markası.
Devam arkadaşlar. Herkes biliyor. iPhone yedi Plus.
Hmm. Depresyondayken neler yaparsın?
Depresyondayken mi? <laughs> Depresyondayken bol bol tatlı yiyin. Çünkü tatlı yemek. Şöyle alın yüz tane dondurmayı. Yiyin. Niye biliyor musun? Çünkü kendini iyi hissettiriyor. Bir de şöyle bir şey var. Niye depresyonda olalım ya? Kendimi telkin ederim. Depresyonda olduğum zamanlarda kendime gerçekten derim ki hayır yapma, bunu hak etmiyorsun. Gerek yok depresyona ya.
Birileri zıplıyor sanki.
<laughs> Neyse şunu oraya koyar mısın Dilara'cığım? Başkasına geçelim. Şimdi um, hangisini yesem acaba?
Hmm, şu böğürtlenli güzel duruyor.
Ne?
Böğürtlenli.
Böğürtlenli mi? Böğürtlenli yiyelim biraz da. Evet devam et.
Hmm. En sevmediğin ünlü oyuncu.
En sevmediğim... Niye sevmeyeyim ki?
Bir tane söyle. <laughs> Şey.
Kimi?
Flash T V oyuncuları.
Flash T V oyuncularına bayılıyorum gerçekten. Özellikle bir de oradaki Hint Hint dizi.
Hmm. O or, orada mı Hint dizileri?
Bilmiyorum ki. Flash değil mi?
O şeyde değil mi?
Bilmiyorum ya. Onu kim izliyor ya?
<laughs> İzleyen varmış.
İzleyen varsa yazın ne olur ya. <laughs> O Hint dizilerini kim izliyor? Gerçekten şoka giriyorum. Çünkü Dilara. Nasıl?
on beş saat dönüyorlar mı?
Olsa dönüyorlar, o bir şey değil. Bir de bir şey oldu mu birbirlerine ona bakıyor, o ona bakıyor, sonra ona bakıyor, sonra ona bakıyor, sonra birine bakıyor.
Bitmiyor yani, bir on dakika bakışıyorlar.
Bir de şey demiş, adımı okursan sevinirim.
Adı neymiş?
Özlem.
Özlemcim. Devam et.
Hmm. Bakayım.
Bir de isimlerini de söyle sen kimin sorduğunu. Hı hı.
Söyleyeyim mi? <laughs> Tamam.
O güzelmiş ha. Böğürtlenli deneyin. Bak bu güzelmiş gerçekten. Dilara da ağzının tadını biliyor. <laughs> Evet, devam et.
Şey diyor. Pelin Başaran kanalına spor videosu gibi bir şey çekebilir misin? Malum karantinada kilo aldık.
Ha şey mi? Ben zaten şey yapacaktım. Ne yapacaktık biz ya?
İki haftada karın kası.
Pilates mi?
Ha, <laughs> onu mu diyorsun?
Pilates yapacaktık da pilates değil de başka bir şey yapabiliriz.
Yoga mı?
Mesela şu an Dilara bir şey yapıyor ama çok ağır bir spor yapıyor. Yani ne yapıyordun?
Ha, Chloe Ting.
Klontik, mlontik bir şey yapıyor. Ben geçen squat mı?
Kadın ismi o.
<laughs> Bilmiyorum işte, öyle bir şey yapıyor ki çok değişik bir spor yapıyor. Bir de geçen squat yaptık. Squat mıydı?
Squat. <laughs>
Squat yaptık. İki gün ne kalkabildim ne oturabildim.
Çok kolaydı.
Çok zor bir şey.
Ben yapabiliyorum.
Ben de yapıyorum da sonra kalkıp oturması zor oluyor. <laughs>
Sonra diyor ki bu kanalında bir video yapmıştım. Mikrofona kürdan batırıp onları çekiyordun. Bu senin hayatındaki kötülükler falan diye.
A S M R.
O videonun ikincisi gelebilir mi?
Gelir, A S M R kanalıma gelir. Tabii niye gelmesin? Bunu yazalım bir yere. Şunu da denedik.
Yazacak mı?
Al. Bunu oraya bir yere koy. Ee, ötekine geçelim. Aa, bence bu güzel.
Karamelli.
Karamelli. Evet.
Hmm. Videolarını çekmek ve montajlamak ne kadar vaktini alıyor?
Bak, video çekmek nasıl bir şey biliyor musun? Videoya önce bir hazırlanman gerekiyor. Hazırlanmak zaten bir yirmi dakika sürüyordur. Değil mi?
Hmm.
Hmm, bak bu da böyle bir şeymiş.
Güzel görünüyor.
Güzel görünüyor. Kokmuyor da. Kokladım, karamel kokusu yok. Ay, bakalım.
Bu da kokmuyor. Bu da karamel.
Hmm. Şimdi. Hmm, güzelmiş ha, ister misin?
<laughs> Değişir mi?
Hı? Hmm.
Hı.
Değişelim, Dilara'm sever benim. Karamelli.
En sevdiğim.
Karamelli. Ben de buna bakayım.
Karamel.
Hmm. Ben de bunu seviyorum. Bu da mı karamelli ya?
Hmm. Ben karamel çok severim.
Ama o çok karamelliymiş.
İşte ben çok severim.
Yani çok karamel sevenler bundan, şundan alabilir.
Ben. <laughs>
Hangisiydi ya?
Magnum mu?
Şu karamelli olandan. Belçika çikolatalıymış. Neyse işte yaparım ben onu. Söyledim ha.
Hmm.
Devam et.
Montajlamak ne kadar alıyor?
Hmm. Bak.
Çekmek ve montajlamak.
Edit yapmak ne demek biliyor musun? Senin izlediğin videoyu saatlerce izlemek demek. Aralarını keseceğim, biçeceğim falan bayağı bir zaman alıyor. A S M R videoları yaparken de uyuyakalma ihtimali çok yüksek. <laughs> O yüzden uyumayayım diye üçte video yapıyorum ya, kesinlikle gece ım, edit yapamıyorum. Çünkü uyuyakalıyor insan, anladın mı? Gerçekten sana yapan etki ben aynı beyin bana da yapıyor yani, anladın mı? Ben de insanım ya.
Hmm.
Uzun sürüyor ama. Yani bir yarım saat sürüyor. Video atmak var, hazırlanmak zaten uzun sürüyor. Zor yani. Ne yapacağını düşünüyorsun.
Bazen bir gününü alıyor yani. Değil mi?
Hmm. Patreon'da buradan farklı ne tür içerikler var?
Patreon'da da A S M R videoları yapıyorum ama bazen orada soruyorum yani senin istediğin bir şey olsun. Sana özel bir video gibi oluyor, anladın mı? Yoksa farklı bir şey yok. Yani sen, sen orada beni desteklemek amaçlı orada oluyorsun. Ee, ücretli izleniliyor videolar. Ben de senin istediğin videolar olsun diye orada anketler yapıyorum. Sana özel videolar geliyor ve e, resimler paylaşıyorum falan. Öyle daha özel oluyor yani.
Hı, kapandı.
Aç.
Dilara ablayla kaç yıldan beri tanışıyorsunuz?
Şimdi Dilara ile kaç yıldır tanışıyoruz? Çocukluk arkadaşım benim Dilara. Biz buraya geldiğimizde Antalya'ya Dilara ile buluşuyorduk.
Hı hı.
Tanışmıştık bir on sene önce. on sene önce kaç yaşındayım? on beş yaşında falanım. on beş mi on yedi mi? Neyse işte o aralar tanıştık. Her sene buluşuyorduk burada ama şimdi biz gitmediğimiz için artık buradayız ve Dilara ile ayrı eve çıktık. Burada böyle yaşıyoruz.
Hı hı.
Evet. Anlat canım.
Seni çok seviyorum demiş bir de.
Ben de seni çok seviyorum canım.
Nasıl okunuyor ki acaba?
Tamam.
Nerd Facts Türkiye herhalde.
Mert.
Neyse.
Mert mi?
Mert değil, hayır, İngilizce bir şey.
Tamam, İngilizce Mert Müsbin Smith. Seni seviyoruz biz de.
Dur.
<laughs> İsmini okuyamadık.
Sonra Ezgi Su demiş ki kendini bundan beş yıl sonra nerede ne yaparken görüyorsun Pelo? Örneğin iş hayatın, yaşadığın şehir vesaire.
Şimdi ben beş yıl sonrayı hiç böyle hesaplayarak yaşamam ama yani anı yaşamayı severim ama kendimi büyük bir ihtimalle İngiltere'de görüyorum. Çünkü oraya gitmek istiyorum. Şu korona falan bitsin de orada da bir şeyler yapacağım. Sizinle paylaşırım ama şu an beş sene sonra orada bir şeyler yaparken görüyorum kendimi. Ama ne yaparım bilmiyorum. Çok değişik şeyler. Yani değişken bir insanım. Ne bileyim, şimdi böyle bir şey derim. Sonra değişik bir şey yaparım falan yani. Evet, devam edin. Milka.
Güzellik prensesi demiş ki hmm, isim okuma videosu ve ev turu ne zaman gelecek?
Şunu açalım mı? Hı, açmıyor. Ee, isim okuma videosu A S M R için diyorsun sanırım. Yaparım. Instagram'dan da paylaşırım. Beni Instagram'dan da takip edin. Instagram Pelin A S M R. Pelin A S M R. E başka?
Bir de şey demiş ama topluluktan haber ver.
Yani oradan da hmm, haber verir miyim bilmiyorum ya. İki yerde yazar mıyım? Yazarım. Tamam. E, ev turu da eve yeni şeyler aldık. Onlar gelmedi ki. Gelsin şey yapacağız işte. Ondan sonra daha ben aldığım çerçeveleri bile asmadık değil mi Dilara?
Hmm.
Evet, devam et.
Gece insanı mısın, gündüz insanı mı?
Ege değilim. <laughs> Yani geceleri
Ben de gece insanı.
Dilara öyle uyumayı sevmez.
Hı hı.
Ben uyumayı severim ama uyuyamam. Yani bir şeyler yapıyorum, o yüzden zaten gün yetmiyor. O yüzden uyuyamıyorum sanırım.
Hmm, beş saat.
Yoksa beni bıraksan uyurum yani hep. Ve erken kalkmayı hiç sevmem. Gündüzleri gezmeyi severim. Gece gezmeyi hiç sevmem.
Geceler.
Hı, bir yarasa da <laughs> geceleri seviyor.
Diyor ki dert nasıl unutulur? Seni çok seviyorum. İsmimi okur musun demiş Yaren.
Yarencim dert mi?
Nasıl unutulur demiş. <laughs>
Bebeğim bir format atarsın kendine temizinden. Unutursun. Yani şöyle bir şey var. Niye yani dert yapıyorsun ki? Hiçbir şey dert yapma. Kafana bir şey takmaya değmez. Şunu şuraya koyayım da. Hı. Hiçbir şey kafana takma değmez. Gerçekten üç günlük dünyada kafana bir şey takmaya değmez. Eğer kafana çok takılıyorsa da unutmaya çalış. Kendini lütfen hiçbir şey için üzme. Lütfen ya. Ben öyle yaparım. Eğer biri de seni üzüyorsa asla görüşme o insanla.
Hmm.
Değil mi?
At hayatına.
At hayatını at, atabilirsin. İnanıyorum ben sana, yapabilirsin. Takma kimseyi kafana ya. Hiçbir şey senden daha değerli değil. Bunu bir felsefe haline getir, anladın mı? Kimse senden daha önemli ve değerli değil. Seni üzüyorlarsa at hayatından gitsin. Onu kangrenli bir kol olarak gör. Kopart at gitsin, anladın mı? İnsanın zarar veriyorsa organını bile atıyorlar, düşün.
Hmm.
Devam et.
<clears throat> Tolga demiş ki Pelin abla birkaç tane Türkçe A S M R videoları çeken YouTuber'lar.
Dur kendine gelsin önce bir. <laughs>
<laughs> Dur dur.
Ne diyorsun?
Birkaç tane Türkçe A S M R videoları çeken YouTuber'lar birlikte video yapmıştı. Sende böyle bir düşünce var mı? Varsa kimle yapmak istersin?
Hmm, bende öyle bir düşünce yok. Ee, onlar kendi aralarında eğlenmişler, bir şeyler yapmışlar. Bana haber vermediler. Yani beni aradı, bir şeyler konuştuk ama yani öyle görüştüğüm insanlardı aslında. Ama ben onlarla da yapmak da istemem. Ben kendi kendime ilerlemek hoşuma gidiyor benim, anladın mı? Ben Dilara ile yapabilirim.
Hmm.
Daha çok böyle çok tanıdığım insanlarla yapmak, yani tanıdığım insanlarla.
Prim için değil de.
Hı?
Prim için değil de yani.
Yani aynen, yani böyle olsun isterim ben.
Eğlenmek.
Ya öyle birbirimizi hadi yükseltelim falan, öyle değil yani. Ama yapmak isteyenler yapıyor, yapsınlar. Ben yapmak istemiyorum. Yapan arkadaşlarım da yapabilirler yani.
Hmm.
Ben istemem. Kimseyle yapmak istemiyorum. Kendi kendime iyiyim ben böyle.
O da karamelli değil mi?
Bu da mı karamelliydi?
İçinden karamel çıkmıyor mu?
Hayır, kakao.
Çikolata çıkıyor herhalde.
Bu da şey, bunun adı da şeymiş. Bom bom bom. Çok şükür dostlar.
Bombastik değil mi o?
Bombastik değilmiş be, bombommuş.
Ha.
Biz Dilara ile bunları alırken bize ne dediler biliyor musun?
<laughs> Bütün markete aldım.
<laughs> Sen, siz dükkanı mı, dükkana mı alıyorsunuz bunları dediler. Ondan sonra bir tanesi de dediler ki siz o kadar dondurmayı ne yapacaksınız? Yiyeceğiz. <laughs>
Hmm.
Evet, devam et.
Okuduğun bölüm hakkında birkaç bilgi paylaşır mısın? Nasıl kazandın, nasıl çalışıyorsun vesaire.
Yani kazanılabiliyor da kolay da. Eğlenceli. E, istediğim bir bölüm değildi. Babam istemişti. Onun şeyini okuduk. E, iş bulmak adına da e, kolay iş bulunabiliyor aslında. Aha salladı. Next geçti arkadaşlar. İş bulma potansiyeli az diyor bazıları ama bence değil. Çünkü ben istediğim zaman bulabiliyorum. E, mesela internete girdiğim zaman müze ım, görevlisi veya turist rehberliği veya işte öyle şeyler bulabiliyorsun. Çok da kolay ve eğlenceli de.
Hmm.
Yani bunlar var.
Nasıl çalışıyordun?
Normal çalışıyordum yani. Nasıl nasıl çalışıyordum <laughs> yani.
<laughs> Tamam, geçiyorum.
Bildiğin çalışmak yani. Nasıl yani nasıl?
Um, Sude demiş ki kötü yorumlara ağladığın oldu mu?
Hiç olmadı.
<laughs> Dalga geçiyoruz bize de onlarla.
Sana bir şey, sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kötü yorumlar var ya, daha çok böyle hani kamçılar ya, öyle oluyor.
Dalga geçiyoruz onlarla.
Dalga geçip silip geçiyorum zaten, bir de kötü yorum yapıyor da içinde kalıyor yani. Çünkü yorum orada durmuyor. Yorum siliyorum yani, anladın mı genelde? Ya da laf sokup siliyorum. O bana sokuyorsa ben de ben, eğer çok ihtiyacı varsa ben de ona yapıyorum <laughs> aynısını. Silip geçiyorum sonra da. Ne ağlayacağım ya?
Hmm.
Kötü yorum nedir? Sen kimsin ki kötü yorum yapacaksın? Sen ya üzülme.
Hı. Diyor ki sonra demiş ki hiç akrabalarından yaptığın işi küçümseyen veya hoş görmeyen oldu mu?
Hiçbir şey için ağlama. Akrabalarımdan yaptığım şeyi küçümseyen varsa zaten bir gitsin yani, anladın mı? Bir gitsin yani. Anladın mı? Şu an burada eğer karşımda izleyen böyle küçümseyen bir akrabam varsa bir git yani. Bir git. Ne küçümseyecek? Ya suratıma karşı söyleyen olmadı tabii ki de. Yani belki konuşanlar vardır.
Konuşmuşlardır arkandan.
<laughs> Çok da tın, çok da fifi. <laughs>
Sonra diyor ki kaç sevgilin oldu? Sayabildin mi?
Şimdi o o o o ne bileyim, saymadım ki yani, öyle sevgili yani sayılacak bir şey değil. <laughs>
<laughs> Sayamadım demiyor da.
Ama bu ara yok.
Sonra diyor ki neden anne roleplay yapmıyorsun?
Yapacağım. Güzel bir şey planlıyorum sizin için. En güzelini yapacağım.
Sonra diyor ki aa, dur ha.
Yakın zamanda.
Ahmet de demiş ki spor yapıyor musun? Yapıyorsan neler yapıyorsun?
İşte yapıyoruz spor. Yürüyüşü çok seviyorum.
Yapamıyor.
Mesela denize gidiyoruz, o da bir spor ama o squat mıydı neydi gene?
Squat yapamıyor bu.
Bir squat yaptık.
Ben yapıyorum güzel. Hiç ağrımıyor benim.
Ya ağrımıyor hiçbir yeri bizimkinin.
<laughs>
Ben bir yaptım, yemin ederim var ya, o, yani kalçan ağrıyor. <laughs> Çok değişik bir spor. Kalçan ağrıyor, bacaklarından felç oluyorsun.
Sonra diyor ki bu e, dur. Zeynep de demiş ki Dilara ablayla nasıl tanıştınız? Seni çok seviyorum.
Hmm. Biz yazlıktayız şimdi, bizim yazlığımız var ya, annemlerin oturdu. Orada tanıştık. O da orada oturuyorlardı.
Hmm.
Ondan sonra arkadaş olduk.
Ben ona bir şey sormuştum, öyle tanıştık.
Ne sormuştun?
<laughs>
<laughs> Hatırlamıyorum ki. <laughs>
Ben ona buradan şuraya nasıl gidilir diye sordum. O da şuradan şuraya dedi.
Ha.
Gel beraber götürelim dedi. Gittik.
Yine bana soruyormuşsun.
<laughs>
Dur.
Öyle olmuştu. Hatırladığım kadarıyla.
Ee, Aysena demiş ki abla Dilara abla kendini gösterecek mi? Gösterecekse ne zaman gösterecek? Seni çok seviyorum.
Aynen. Ne zaman ne oluyor? Sen cevap ver buna da bakalım.
<laughs> Bilmem.
<laughs> Bilmiyor. Şu an gizli.
<laughs> Ha.
Kahramanımız bizim. Dış sesim benim o. İçinde ne var?
Hmm. Diyor ki Elif demiş ki mesleğini yapmayı düşünüyor musun ya da başka bir işte çalışmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorsun bence. Düşünüyor musun?
Mesleğimi yapmayı şu an düşünmüyorum. Şimdilik öyle bir şey düşünmüyorum. YouTube'a odaklıyım ve İngiltere'ye gitmeyi düşünüyorum ama yani kapattılar yolları.
Hmm.
Açıldı sanırım konsolosluklar. Bakıyorum işte, deniyorum. Bir şeyler yapacağız.
Sonra gelecekteki hedeflerin çok karamel yedim.
İstediğin bir şey var mı? Ne yiyeceğim?
Bana iki tane karamelli verdin az önce.
Ne istiyorsun başka?
Hmm, bilmiyorum ki değişik bir şey var mı?
Değişik bir şey şu var. <laughs> Twister var.
<laughs> Ay hayır.
Ay ay ay.
Ya ben sevmiyorum onu. Bu ne? Böyle çik- bol çikolatalı bir şey var mı?
Şu var. Şu var.
Hayır o çikolata... Ya bana en kötüsünü veriyorum ben.
Ne istiyorsun ya? Kötü olur mu? Hepsi güzel. Bu ne? Fantastik.
O da karamel.
Ay hepsini karamelli almışsın ya.
Ben mi almışım acaba bunların hepsini?
Ne bileyim elimize geleni aldık. Ah, Rocco.
Rocco aldım ben de. Rocco seviyorum.
Rocco seviyor bizimki. Evet, devam et.
Güzel bence. Dur. Diyor ki <clears throat> gelecekteki hedeflerin nedir? YouTube, nelerdir ya da YouTube'da?
Gelecekteki hedeflerim işte YouTube'da ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an öyle bir şey düşünmüyorum. İngiltere'ye gitmeyi düşünüyorum. Yeni kanallarımı üretmeyi düşünüyorum. Başka hmm, şimdilik bir şey yok.
Kraliçe Köle Challenge'ı ne zaman gelecek?
İşte onu kişiye bağlı. <laughs> Kraliçeyle köle olacak bir, la- biri lazım. Ben kraliçe olacağım, bir de köle lazım bana. <laughs> Hmm.
Hmm. TikTok hesabını söyler misin lütfen?
Pelin A S M R. Çok kolay. <laughs>
Hmm. Sevtap demiş ki hmm, benim de saçlarım sarı, benim de saçlarım sarı boyalı ama seninkiler yumuşacık duruyor. Kullandığım bir saç maskesi veya bu, bu, veya bakım rutinin var mı?
Böyle durmuyor mu? Sizin saçınız da böyle durmuyor mu? <laughs> Çok canlı görünüyor harbiden ha. Canlı. Bu ara niye böyle?
<laughs>
E, acaba kremle mi alakalı? Clear kullanıyorum mesela, bak o çok güzel şey yapıyor. Şunu şuraya koyayım.
Temizliyor. Çok güzel şey yapıyor.
Başka alalım. Ee, bir tane de Twister yiyeyim bari. Bak Clear çok güzel temizliyor. Bakım şeyi olarak da işte bildiğimiz şeyler kullanıyorum ya. Aa, bu şey var ya, saç serumları. Ondan kullanıyorum.
Hmm.
Gerçekten bak çok güzel yapıyor.
Onların markası neydi?
E, ne bileyim neydi ya. Bir bakıp geleyim mi?
Gerek var mı? Bilmiyorum.
Eh.
Ay, sen sorarsın da ben bakmaz mıyım? Pantene'i kullanıyorum. Ee, bakım ya neydi ya? Pantene'in saç serumunu kullanıyorum.
Hmm.
Öyle yani. Bir de başka şeyler de sürüyorum. Hepsinin bir şeyi var. Videoda vardı ya bir videoda. Saç bakım videosu var ya, onların hepsini kullanıyorum işte. İzlersen.
Hmm. Pınar demiş ki üniversitedeki <laughs> üniversitedeki bölümü sanırım arkeolojiydi, zor bölüm mü?
Hayır değil.
Sayısal mı sözel mi merak ediyorum.
Sözel.
Alta bir de yazmış sözel diye. Sonra Nur demiş ki en uzun ilişkin ne kadar sürdü?
Bir sene. <laughs> O da geçen işte YouTube kanalı açınca bitti ya. Rahmetli ne güzel ilişkiydi.
Hı.
<laughs> Sonra da olmadı, lanetlendim sonra. <laughs>
Hmm. Hayatta en nefret ettiğin davranış nedir? Herhangi bir fobin var mı?
En nefret ettiğim davranış ne biliyor musun?
Kıskançlık mı?
Kıskanç insanlardan nefret ederim. Çıkarcı insanlardan nefret ederim. Bunlardan uzak durmaya çalışırım. Ee, eğer ki böyle bir şey hissettiğim an uzaklaşırım o insandan. Tamamen ilişkimi kopartırım. Bir. Ve kimseye bu şekilde yanaşmam. Ben yapmadığım şeyleri bana yapılması hiç hoşuma gitmez, anladın mı? O yüzden lütfen çıkarcı insanlardan ve kıskanç insanlardan uzak durmanı tavsiye ediyorum.
<laughs> Fobin var mı?
Fobim mi?
Hmm.
Hmm, yalnız kalmaktan korkarım. Evde yalnız kalmaktan gerçekten çok korkarım. <laughs> Korkak birisiyimdir ha. <laughs> Hmm, şunu şuraya koyayım da.
Hmm, Tuğba demiş ki Tuğba demiş ki vazgeçemediğin bir alışkanlığın var mı ne? Varsa ne yani?
Yani hiçbir şey vazgeçilmez değil. Vazgeçemediğim bir alışkanlığım yok ya.
Böyle bilmeden yaptığın falan.
Vazgeçemediğim bir alışkanlığım, vazgeçemem dediğim bir alışkanlığım yok ki. Öyle bir alışkanlığım yok. Ne bileyim, yok öyle bir alışkanlığım. Yani her şeyden vazgeçebilirim, geçemeyebilirim. Öyleyim yani. Evet.
Vahdet demiş ki ailenden ayrı mı yaşıyorsun?
Ailemden öyle bir ayrı yaşıyorum ki iki adım <laughs> uzaktayız.
Ama ayrı.
Yan sitedeler, ben de buradayım ama ayrı yaşıyoruz evet Dilara'yla. Yani böyle bir e, evi şey olarak kullanıyoruz. Hem stüdyo olarak kullanıyoruz hem de burada kalıyoruz falan.
Hmm. Clickbait yapıyor musun?
Klik klik. <laughs> Yapmadım hiçbir zaman. Niye yapayım ki? Neyse onu gösteriyorum. Ne varsa o. Yani.
Teddy ve karamelli yine açıyor.
Ay yok ya, karamel istemiyorum bu sefer. Ha.
Hmm.
Sena demiş ki bin T L ile ne alırsın?
bin T L'ye mi? bin T L'ye giderim, hepsine kıyafet alırım.
Ee,
<laughs> Öyle değil mi?
hmm.
Bir saniye dur. Aa, güzel bir şey benziyor ha bak bu dondurmaya.
Değişik.
Yeni gördüm. Bir şey söyleyeceğim. bin T L'ye ne alırım? Giderim kıyafet alırım hepsine. Çok kolay harcaması yani.
Hepsine.
Harcaması kolay.
<laughs>
Beyin bedava.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
<laughs> Bak çok güzel.
Medusa demiş ki e, fala inanır mısın?
Heh. Fala inanma, falsız kalma. Fala tabii ki inanırım. Hatta fal baktırırım da yani ara ara. Annem de çok güzel fal bakar.
Şeyde.
<laughs>
Hmm, Deniz Feneri demiş ki <laughs> öyle yazıyor.
Bak delik delik yapmışım. Deniz feneri mi? Bir ara her yere dolandırmıştı, öyle bir şey hatırlıyorum. Bu değil yani de bir firma vardı.
Ha? Ne? <laughs> Ha öyle.
<laughs>
<laughs> En sevdiğin ders lisede.
Ay, ders severim dermişim.
Boş ders.
En sevdiğim ders lisede neydi biliyor musun? Gerçekten edebiyatı severdim.
Ay. Zevksiz.
Türkçem mükemmel, edebiyatım süper, kompozisyonlarım harikaydı. Başka da ders sevdiğimi hatırlamıyorum.
Ay. Ben de sayısal. <laughs>
Öyle ama hangi ders seviyorsun mesela?
Hmm.
Severdin lisedeyken?
<laughs> Hmm.
Wow, içi süpermiş ya.
Biyoloji.
Biyoloji mi?
Eğlenceli.
Valla ben Türkçe severim, edebiyat severim. Kompozisyonum süperdir.
Sonra demiş ki en sevdiğin, ay en severek izlediğin Netflix dizisi.
Güzel yazarım.
<laughs> Çok cahilsin bu konuda.
Geçen bir tane izleyeyim dedim. <laughs>
Hangisini izledin?
İzledik ya, korku filmi açıyor ya bana. Korku dizileri açıyor bana. İzlemedim. Bir bölümünü izledim yeter.
Ben hepsini izledim.
Neydi adı onun?
Hmm, Tepedeki ev de İngilizcesini unuttum.
Neydi ya? Tepedeki.
Öyle bir şeydi.
İzlemiyorum ya.
Çok güzeldi.
Benim zamanım olmuyor ki dizi izlemeye.
Dur.
Bak.
Serdar demiş ki yaş kaç ve kaç sevgilin oldu? Herkes de aynı şeyi merak ediyor.
yirmi yedi yaşındayım. Ama kaç sevgilim oldu bilmem. Hesaplamak lazım. <laughs>
Deniz demiş ki sevgilin var mı? <laughs>
Şu an yok maalesef. Olunca haber, haberiniz olur zaten.
Mustafa demiş ki videoları kaç günde yüklüyorsun?
Hmm, ne?
Kaç günde yüklüyorsun?
Kaç günde yüklüyorum?
Kaç gün arayla demek istedi herhalde.
Ben bir video attığım zaman on dakika içinde yükleniyor. Bizim hızlı internetimiz, ayıptır söylemesi.
Hmm.
Ama haftada üç kere A S M'ye atıyorum. Buraya da bir iki kere atıyorum falan. Onu mu soruyorsun acaba?
Sonra Naz demiş ki Adana'da buluşma yapar mısın?
Yaparım o zamanımız olursa giderse.
Gidersek.
He. Haber veririm sana.
Hmm. <laughs> Enise demiş ki yeni bir yeteneğin olabilecek olsa hangi konuda yetenekli olmak istersin?
Yeni bir yeteneğim olsa ne isterdim biliyor musun? Zihin okumayı çok isterdim gerçekten. Karaktersiz insanlara şöyle bir baktığımda anlamak çok isterdim. Karakterli mi değil mi? Bazen anlayamıyorsun. Çok isterim.
Hmm. En sevmediğin insan tipi karakter olarak nedir?
İşte en sevmedim mi?
Hmm.
Demin söylemiştim ya, en sevmedim. Çıkarcı insanlardan nefret ederim. Bir de e, kıskanç insanlardan nefret ederim.
Kıskanç.
Bir doğru düzgün olun ya. Öyle insanlar yoksa çevrenizde uzak durun.
Hmm.
Hı.
Şüheda demiş ki yaptığın <laughs> dur.
Şurayı
<laughs> Yaptığın çoğu videonun etik olmadığını düşünüyor musun?
Ben ne yaparsam her şey etik.
<laughs> Tamam.
Etik olmayan insanlarınkini izlemeyin.
<laughs>
<laughs>
Enise yine demiş ki hayattaki verdiğin en doğru kararın nedir?
Hadi en doğru karar.
Ben de buraya taşınmak.
<laughs> Evet. Bir de YouTube açmak. <laughs>
<laughs> Ama ben birinci sıradayım.
Sen birinci sıradasın aşkım.
Hmm, sonra bir yıldız demiş ki hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş. Ben de düşünüyorum hangi takımı tutuyorum dedim. Bir yıldız demiş gidiyorsun ya.
Ha.
Hı. Hı.
<laughs> Sonra Tayfun demiş ki kaç kilosun?
Şimdi ben elli sekiz kiloyum. Bazen elli dokuz. Çok yersem altmış.
Bazen de
altmışı geçmedim ama hiç.
Hı hı.
Hı.
Feyza demiş ki L G B T destekliyor musun?
L G B T'yi biliyorum. Ee, destekliyor muyum? Ee, şimdi herkesin kendi tercihi. Ben kimsenin hiçbir şeyine karışmam. Yani nötr olabilirim bu konuda. Çünkü yani karışamam.
Yani karışmıyorsun.
Herkesin kendi tercihi. Kendi tercihi yani herkesin. Hı.
Hmm, tercihten.
Sen ne yapıyorsun? Sen L P G D'yi şey yapıyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Kendi tercihim diyorsun.
Ne?
Kendi tercihim mi?
Hı.
<laughs> Evet diyor ya. <laughs> Hı.
Tercih deme, linç yiyeceksin yani.
Kendi tercihi. Yapabilir, seçebilir istediğini.
Hani kendi seçmiyor ya.
Ha, kendi seçmiyor da ama duyguları olarak seçiyor yani, hormonsal olarak değil mi?
Ama kendi seçmiyor işte. Doğarken öyle doğmuş ya.
Hmm. İşte olabilir. Seçebilir. Kendi hormonsal bir duygusu da olabilir. Mesela bir tane adam vardı, kadın oldu ya. O, öyle hissediyor kendini. Neydi adını da unuttum. Ee, şuraya bir yere resmini koyarım bulursam. Bayılıyorum. Ee, severek de takip ediyorum. Benim için ne önemli biliyor musun? İnsan olması önemli ya.
Hı hı.
Yani kim neyi tercih etmiş, kim nasıl olmuş, beni hiçbir şey ilgilendirmez. Önemli olan ad, insan olsun. İnsan olmak çok önemli bir şey.
Hı.
<clears throat> Bitti.
Bitti mi?
Hmm.
Bu kadar mıydı?
Kenan da demiş ki evlensek ya.
Hadi bakalım Kenan'la evleniyoruz. <laughs> Teşekkür ediyorum ya. Hepinizi çok seviyorum. Şu dondurmanın içindeki kadar güzel, dışı kadar da tatlı bir hayatınız olsun. Olur mu? Ben şimdi gideyim. Sen de lütfen kanalımıza abone değilsen abone olarak devam et. Kötü insanlardan uzak dur. Seni rahatsız eden insanlardan uzak dur. Lütfen, lütfen bunu yap. Zorla kendini ama yap. Lütfen. Değil mi Dilara?
Hı hı.
Hepinizi çok seviyoruz. Tamam mı? Kanala abone ol. Like atmayı unutma. <laughs> Like at.
O neydi?
Abone ol. Güzel.
Ay dondurma kusacağım.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Biz şu dondurmaları bir gömelim de.
<laughs> Göster.
<laughs>